Değerli hemşehrilerim, bu ülkenin, bu memleketin artık önü açık. Ne bizi FETÖ durdurur, ne bizi P K K durdurur. Ama şunu unutmayacağız. Birbirimizi seveceğiz. Siyaset yapabiliriz, eleştiri yapabiliriz. Ama birbirimizi karalamayacağız. Birbirimize ahlaklı siyaset yapacağız. Aslı olmayan işlerle uğraşmayacağız. Buradaki insanlar Cumhur İttifakı'nın bileşenleriyle beraber biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın seçilmesi için koşulsuz, şartsız gece gündüz mücadele ettik. Buna herkes saygı duymak zorunda. Kıymetli hemşerilerim, hangi siyasi partiden olursa olsun bu memleket Milliyetçi Hareket Partililerle güzel. Bu memleket Adalet ve Kalkınma Partililerle güzel. Bu memleket Yeniden Refah Partililerle güzel. Bu memleket Büyük Birlik Partililerle güzel. Bu memleket C H P'li hemşerilerimizle güzel. Bu memleket İyi Partili hemşerilerimizle güzel. Biz etle tırnağız. Bizi bölmeye, parçalamaya kalkanlara Tosya'dan en güzel tokadı biz vurarız. Bu birlikteliği, bu kardeşliği bölmeye, parçalamaya kalkan olursa Allah şahit olsun, Tosya Belediye Başkanı Volkan Kavaklıgil olarak karşısında ilk beni görecektir. Rabbim doğrunun yanındadır. Doğruların gözle görülmeyen orduları vardır. Allah nasip kısmet ederse bu ülkeyi, bu ilçemizi hep birlikte inşa edeceğiz. Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlarken bütün insanlarımıza şükranlarımı arz ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun. Hayırlı akşamlar.
Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın gür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü milletten.